Merhaba arkadaşlar, Ece'nin Eğlence Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Remix, e, LOL Surprise Remix Hair Flip açacağız. Burada e, dışını inceleyelim kutumuzun. E, burada hangi seri olduğu yazıyor arkadaşlar. Burada diğer e, yani petli bir, e, birleşebildiği yazıyor, gösteriyor. E, burada içindeki içinden çıkacaklarını gösteriyor. Burası da böyle, üstü de böyle arkadaşlar. O zaman hemen açmaya başlayalım. Yok. Neyse. Ha. İçinden kullanma kılavuzu mu? Şey. Hı, evet. Şöyle arkadaşlar. Vay. Hmm. Arkadaşlar şöyle çıktı. Böyle. İçinde paketlerimiz var burada. Bir e, plak. Bunun içinde plağımız var arkadaşlar. İçinden bütün paketleri çıkaralım. Bebeğimiz de buradaymış. İçinde bir şey daha var. Hı. Burada da arkadaşlar çıkartmalar var. Şarkı sözleriyle. Şunu alalım arkadaşlar. Tamam, şunu tekrar geri kapatalım. Yani eve en son saklayacağım. Plak da şöyle dursun. Burada kataloğumuz var arkadaşlar. Hemen kataloğu inceleyelim. Aa, buraya yapıştırmışız arkadaşlar. Evet, hmm. Glitter, glitterlar var. Pop Club falan. Vay, çok güzel. Hmm. Sizce hangisi çıkacak? E zaten gördük sanki ama. Her neyse arkadaşlar, şöyle.
Hı. Şöyle kapatalım. Dursun kenarda. Şimdi siz de böyle gelin. Gelsin paketler. Buradan taban, ayak tabanımız çıkıyor. Bunu şöyle takalım. Bu mu sadece? Başka bir şey yok mu? Sanırım başka bir şey e, yok arkadaşlar. Böyle bir bilekliğimiz ya da bilmiyorum, böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle dursun. Ay, kıyafetimiz var arkadaşlar. Yani bebeğin kıyafeti. Şöyle. Açtığımız paketleri şöyle e, kenara koyalım arkadaşlar ki karışmasın. Evet. Ve açmaya devam ediyorum. Hmm. Hmm. E, e, şişesi çıktı arkadaşlar. Hemen açmaya devam edelim. Tarağımız çıktı. Pembe bir tane tarak. Hmm. Bu ne? Arkadaşlar mızıka olabilir mi? Emin değilim. Ama neden? Şöyle. Hmm. Şöyle iki tane müzik notası şeklinde toka şey var. Alalım. Son paketimiz arkadaşlar. Şunu da açalım. Ayakkabılar çıktı. Hmm, güzel. Şunu da alalım. Şimdi bebeği açalım arkadaşlar. Vay. Evet arkadaşlar, hemen bu renk değiştiriyor galiba. Hemen şöyle Arkadaşlar gri tokası var. Hemen giydirelim. Hı. Dur. Hı. Evet. Yılanımız da dursun şöyle. Kafası çıktı arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım. Hı. Ben bileklik olduğunu tahmin ediyorum da. Ben bunu mızıka diyeceğim. Vi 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 vi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ses çıkıyor mu bilmem de. Bir dakika. Hmm. Arkadaşlar pil yeri var. Ee, ben e, pilleri e, takılı mı değil mi hemen bakıp geleceğim. O sırada da e, buzlu suyu, buz ve sıcak suyumuzu getirmiş olurum. Evet arkadaşlar, soğuk ve sıcak suyumuzu getirdik. Bebeği çıkarmamız gerekiyor. Suya sokabilmemiz için. <laughs> Yine kafası düştü. Ya düşüp durmasın. Dur önce üstünü çıkarayım. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bir dakika. Evet, kafasını çıkaralım. Saçına su gelmesinden korkuyorum. Vay. Dur. Vay. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dur. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Vay. Müzik notaları var.
Tekrar. Bir giydirip bir çıkartıyoruz. Bebek de yorulmuştur. İsmine daha bakmadım ama bakarım. Saçını çok merak ediyorum arkadaşlar. <laughs> Direkt düşürdüm. Şöyle alalım soğuk sudan. Ya ikide bir düşüp durmasanız. Nereden içine su koyduklarını anlamıyorum. Her neyse arkadaşlar. Çekelim şunları bir kenara ve müzik patlatalım. Evet arkadaşlar, pillerini taktım. Hmm.
I look good, but I'm feeling bad. Got my two shades and a studded jacket, leather jeans and long lashes. When I'm with my crew, we flashing. I look good, but I'm feeling bad. Got my two shades and a studded jacket, leather jeans and long lashes. When I'm with my crew, we flashing.
Evet arkadaşlar, böyle çok iyi. Arkadaşlar şimdi sürpriz bombada şey saçını aç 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 saçını aç açmam gerekiyor. Bu sürpriz öğrenmek için de korkuyorum. Şurada şurada saçını açmam gerekiyor değil mi? Açmadan şey yazdım. Ha, bakın arkadaşlar. Neyse açıyorum. Saçını açacağım.
Dur şuradan yardım olsun. Açıyorum. Açtım. Dur, asıl sürpriz burada. Şurayı açmam lazım da. Dur. Buralarda da var ya. Yok, bu sürpriz her yerde var. Hmm. Ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimin saçını açtım. Ben yanlışlıkla bütün saçını açtım. O yüzden şimdi şöyle yukarıdan bağladım arkadaşlar. Aralarında pembelikler var arkadaşlar. Şimdi mükemmel. Şimdi e, bebeğimizin ismine bakacağız arkadaşlar. İsmini okuyamıyorum. <laughs> İngilizcem yetmiyor buna ama şarkı sözlerini yapıştırabilirim. sekiz dokuz da şöyle. dokuzda yapıştırdım. Hı. Evet arkadaşlar. Hmm. Düştü.
Hı. Arkadaşlar son bir burayı disco partisiyle patlatmaya ne dersiniz? Ve üç, iki, bir.
I look good, I'm feeling bad. Put my two shades and a studded jacket, leather jeans and long lashes. When I'm with my crew, we flashy.
Evet arkadaşlar, Ece'nin Eğlence Merkezi'ne <laughs> her neyse arkadaşlar, neden böyle dedim bilmiyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur. Şunları da şöyle yapsam. Yok, yapmayayım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu bebeği de sevdiyseniz eğer bir like gelir arkadaşlar, değil mi? Şöyle. Görüşürüz. Bye bye.